LookBefore'dan herkese merhaba, ben Furkan Akın. Bu videoda Everest markasının SM-G14 Dusk model oyuncu mouse'unu inceleyeceğiz. Öncelikle kutuyu incelediğimizde ön taraftan açılan çok şık bir kapakla mouse bizi karşılıyor. Kutunun içeriğine gelecek olursak SM-G14 Dusk modeli karşımızda. Şimdi gelin teknik özelliklerine birlikte bakalım. Everest'in SM-G14 Dusk modeli kablolu olup USB 2.0 üzerinden bağlantı kurmaktadır. Bu kablo örgü yapısı sayesinde oldukça dayanıklı olduğu söylenebilir. Kablonun uzunluğu 1.5 metre, mouse'un toplam ağırlığı ise 132 gramdır. Oyuncu mouse olması sebebiyle 1600 ile 7200 dpi arasında bir seçeneğe sahiptir. Sağ ve sol klik için toplam 50 milyon kez tıklama ömrü vaat edilen bu mouse'da standart 3 tane tuşun dışında bir tane DPI ayarlarını değiştirebileceğimiz tuş, yan tarafta 2 tane kısa yol tuşu ve üst tarafta bir tane daha kısa yol tuşu olmak üzere toplam 7 tane tuşa sahiptir. Mouse'un üzerinde bulunan diğer tuşların ise toplamda 20 milyona kadar tıklanma ömrü vaat ediliyor. Mouse'un uzunluğu 16 cm, genişliği 6,5 cm, yüksekliği ise 4 cm'dir. Mouse herhangi bir yazılıma ihtiyaç duymadan direkt olarak tak çalıştır şeklinde bağlantı kurabilmektedir. Bu mouse'u yaklaşık 4 gün boyunca kullanma imkanım oldu ve size deneyimlerimden bahsetmek istiyorum. Bu mouse hakkında söyleyebileceğim ilk ve en önemli şey gerçekten ele çok güzel oturması ve DPI ayarını da kendinize göre değiştiriyorsanız oyunlarda gerçekten çok güzel performans yakalayacaksınız. Ben oyunlar oynarken gerçekten inanılmaz keyif aldım. Evet, tok bir tutuşa sahip, ağırlığı yerinde ama benim sevmediğim veya belki benden kaynaklı olan bir tane kötü özelliği var. Ben bu mouse oynarken mousepad üzerinde hızlı bir şekilde kaydıramadım. Belki standart olarak kullandığım mouse'dan dolayı böyle hissetmiş olabilirim, bunu bilmiyorum. Belki bana uygun bir mouse değildir bu şekilde ama biraz daha hızlı bir şekilde kaymasını beklerdim. Ama dediğim gibi sonuçta hepimizin standart kullandığı bir mouse var ve sabit olarak bir kaydırma değeri olamayacağı için de bunu size anlatmam çok zor. Bu mouse'u 4 gün boyunca gerçekten tek mouse olarak kullandım ve elimi herhangi bir şekilde rahatsız etmedi. Hem oyun oynarken çok güzel bir his yaşattı, bir deneyim yaşattı. Hem de işlerimi hallederken herhangi bir şekilde bir problemle karşılaşmadım. RGB ışıklarında değişik efektler mevcut ve bu efektlerle diğer aslında mouse'lardan ayrılmış oluyor. Genel olarak oyuncu mouse'lar arasında fiyat performans olarak açık ara önde olan bir mouse diyebilirim çünkü oyun oynarken gerçekten bana iyi bir deneyim yaşattı. Siz de eğer Everest'in bu oyuncu mouse'una sahip olmak istiyorsanız açıklamalarda bulunan N11 linkinden satın alabilirsiniz. Ben Furkan Akın, bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşçakalın.